Evet, altıncı soruya devam edelim. Günlük hayatta birçok alanda iş makinelerinden faydalanılır. Bu büyük işlerin kolaylıkla yapılması ya da ağır yüklerin kolaylıkla taşınması için iş makineleri kullanılır. Görselde olduğu gibi genellikle bu iş makinelerinde tekerlek yerine geniş tabanlı paletler kullanılır. İş makinelerinde tekerlek yerine palet kullanılması, palet dediğimiz kısım şuydu. Tekerlek yerine palet kullanılmasının sebebi arkadaşlar yüzey alanını artırmaya yönelik bir hareketti. Hatırlayalım, katı basıncında yüzey alanı artılı, artırılarak basınç azaltılıyordu. Yani iş makinesinin yere batmasını engellemek amacıyla palet kullanılıyordu. Dolayısıyla e, yere yaptığı basıncın azaltılması burada amaçtır. Birinci öncülümüz doğru. Ağırlığın azaltılması demiş. Ağırlık e, zaten iş makinesinin ağırlığında bir değişiklik meydana yok ki. Palet taktığımız zaman ağırlık değişmiyor. Değişmeyen madde miktarıydı. E, kütle kütleye etki eden yer çekimi de ağırlık diyorduk. Yani ağırlığın azaltılması söz konusu olamaz. Yükün daha kolay kaldırılması demiş. Burada amacımız e, basıncı azaltmaktı. Cevabımız yalnız birincisi doğru. Cevabımız Adana. Atmosferi oluşturan gazların ağırlığı nedeniyle temas ettikleri her noktaya uyguladığı basınca açık hava basıncı denir. Bir öğrenci basınç konusuyla ilgili aşağıdaki görseli ve açıklamaları verilen etkinliği deniz seviyesinde yapmış. Yapılan bu etkinliğe göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Baktığımız zaman ilk adımda beher içerisine renklendirilmiş bir sıvı koymuş ve bir mum yakıp koymuş. Daha sonra mumun üzerine bir deney tüpü kapatmış. Bir süre sonra mumun söndüğü ve bu e, deney tüpü içerisindeki sıvı miktarının yükseldiği görülmüş. Deneyimiz bu şekilde. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Mumun sönmesi deney tüpündeki basıncın arttığını gösterir demiş. Mumun sönmesi deney tüpündeki basıncın arttığını göstermez. Basınç azalıyor. Niye? İçerisindeki oksijeni yakıyordu. Yanma olayı oksijenle gerçekleşiyordu. Bunun içerisindeki oksijeni yakıyordu. Kullandıktan sonra içerisindeki oksijeni kullandıktan sonra e, mum sönüyordu. Yanması için gerçekleşecek olan oksijen bulunması, bulunmadığı için mum sönüyordu. Yani bu birinci öncülümüz yanlış. A şıkkı yanlış. Diğer şıklara bakalım. Deney tüpünün içindeki su seviyesinin yükselmesi gazların da basınca sebep olduğunu gösterir. Evet, normalde deney tüpümüzün içerisindeki basınçla dış basınç, iç basınçla dış basınç birbirine eşit olduğu için su seviyesi sabitti. Buradaki gaz yandıktan sonra iç basınç azaldı. İç basınç dış basınçtan az olduğu için de sıvı seviyesi yükseldi. Bu doğru. Bu deney deniz seviyesinden yukarıda yapılsaydı eğer tüpte yükselen su seviyesi daha az olurdu demiş.
E, deniz seviyesinden yükseklere çıkıldığı zaman açık hava basıncı yani dış basıncımız azalacak. Dış basınç, şuradan etki eden dış basınç azaldığı için şuradaki sıvı seviyesi de yani yükselme miktarı daha az olacaktı. Bu da doğru. Su yerine daha yoğun bir sıvı kullanılsaydı mum söndüğünde deney tüpündeki sıvı seviyesi daha az olurdu demiş. Gene e, kullanılan sıvının yoğunluğu da etkiliydi. Cıva kullanıyorduk biz. Niye cıva kullanıyorduk su yerine deneylerimizde? Çünkü cıva kullanılmasının sebebi daha yoğun olmasıydı. Yani yoğunluk arttıkça daha az boru kullanabiliyorduk. D şıkkı da doğru. Cevabımız A şıkkı yanlış demiştik. A. Sekizinci soruya bakalım. üç tane özdeş maden suyu şişesi birinci durumdaki gibi yerleştirilmiş. Daha sonra da ikinci durumdaki e, konumlarına getirmişler bu, getirilmişler bu şişeler. Baktığımız zaman e, geniş yüzeyinde değil de dar yüzeyin üzerine koyulmuşlar. Yani yerle temas eden yüzeyleri azalmış, yüzey alanları azalmış. Sıvı seviyesine bakıyoruz. E, tabii ki burası daha dar dar yüzeyden olduğu için e, sıvı seviyesi de yükselmiş. Gördüğümüz şey sıvı seviyesi şekilde zaten yükselmiş ve daha dar yüzey üzerine koyulmuş. Buna göre şişelerin basınçları ile ilgili e, hangisi doğru verilmiştir diyor. Şuradaki yerle temas eden yüzey alanı azaldığı için katı basıncında artma meydana gelir. Yani zemine uygulanan katı basıncı artar. Yüzey alanıyla ters orantılıydı. Yüzey alanı azaldıkça basınç artıyordu. Sıvı basıncı da yükseklikle doğru orantılıydı. Burada yüksekliğimiz arttığı için sıvı basıncımız da artacak. Yani hem katı basıncı hem de sıvı basıncı artacağı için cevabımız Ceyhan. Dokuzuncu soruda iki tane deney düzeneği kurulmuş. Bakalım neymiş deneyimiz? Mide rahatsızlıklarının giderilmesinde kullanılan ilaçların bazik özellikte olması gibi bazı rahatsızlıkların giderilmesinde asit ve bazların birbirinin etkisini azaltmayı, azaltma özelliklerinden faydalanılmaktadır diyor. Biz şunu biliyoruz zaten, asitlerle bazlar bir araya gelerek nötralleşme tepkimeleri oluşturur. Yani birbirlerinin etkisini azaltıyorlar. Bunun için farklı arı türlerinin zehirlerini araştırmak için bir deney düzeneği kurmuşlar. Birinci deney düzeneğinde eşek arısından alınan özüt behere konulmuş. Üzerine fenolftalein damlatılmış ve pembe renk aldığı görülmüş. Fenolftalein asit baz ayracıydı ve bazlarla temas ettiği zaman pembe renk oluyordu. Yani birinci deneydeki eşek arısından alınan özüt demek ki bazmış. İkinci deneyimize bakalım. Bal arısından alınan özüt bir behere koyulmuş ve mavi turnusol kağıdı behere batırıldığı zaman kırmızıya dönüştüğü görülmüş. Turnusol kağıdı, mavi turnusol kağıdı eğer kırmızıya dönüşüyorsa asitle temas etmiş demiş, asitle temas etmiştir diyoruz. Asitler çünkü turnusol kağıdını kızartıyordu. Bazıları da mavi renge dönüştürüyordu. Yani birinci deneydeki eşek arısı özütü baz, ikinci deneydeki bal arısı özütü ise asitmiş. Buna göre Bal arısı özütünün pH değeri daha büyüktür demiş. Bal arısı asit, pH yediden küçük, yani daha büyük olamaz eşek arısınınkinden. Birinci öncülümüz yanlış. Eşek arısı ısırmalarında sirkeli su ile yaraların silinmesinde acı hissi azaltılır demiş. Eşek arısı özütü bazdı. Sirkemiz asit. E, asitle baz bir araya gelirse nötralleşme tepkimesi oluşur. Yani acı hissini azaltabilir diyebiliriz. İkinci öncülümüz doğru. Çözeltinin ve turnusol kağıdının son renklerinin kırmızı ve tonlarında olması, biri pembe biri kırmızı demiş ya, kırmızı ve tonlarında olması her iki özütün de asit olmasından kaynaklanmaktadır demiş. Halbuki fenolftaleini bazları ayırmak için kullanıyorduk. Yani bazlarla pembe renk oluyordu. Dolayısıyla ilki baz olduğu için ikisine de asit diyemeyiz. Üçüncüsü de yanlış. Yalnızca iki doğru oldu. Cevabımız Bolu. Ve son sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki deney düzeneğinde musluk açılarak alüminyum elementinin bulunduğu kaba yavaş yavaş K çözeltisi damlatılıyor. Kısa bir süre sonra balonun şiştiği gözlemleniyor. Bu deneyle ilgili. Şimdi şu K çözeltisi musluktan damlatılmış alüminyumun üzerine şu balon şişmiş. Demek ki ne yaptı? K çözeltisiyle alüminyum metali kimyasal bir reaksiyon gerçekleştirdi. Bu kimyasal reaksiyon kimyasal tepkime sonucunda da gaz açığa çıktı. Kapalı kapta da gaz balonu şişirdi. Buna göre musluk açıldıktan sonra alüminyumun bulunduğu kapta fiziksel değişim meydana gelmiştir diyor. Halbuki gaz çıkışı var, kimyasal reaksiyon meydana gelmiş, kimyasal değişim meydana gelmiş. Birinci öncülümüz yanlış. Balonun içindeki gaz alüminyum metalinde ya da K çözeltisi içerisinde bulunan atomları içerir. E burada kimyasal bir reaksiyon var. Kimyasal reaksiyonlarda, kimyasal reaksiyonlarda ya da kimyasal tepkimelerde diyelim, girenlerle ürünler aynı atomları içermek zorundaydı. Yoktan bir atom orada oluşamazdı. Dolayısıyla balonun içerisinde ya K çözeltisine ait atomlar bulunacak ya da alüminyum metaline ait atomlar bulunacak. İkinci öncülümüz doğru. Balon şiştikten sonra deney düzeneğinin kütlesinde artış meydana gelir demiş. Deney düzeneğindeki kütle artışı kapalı kap bu. Kimyasal reaksiyonlarda kütlenin kan-, korunumu kanununu hatırlayalım. Kütle korunurdu, yani girenlerle ürünlerin kütlesi kapalı kaplarda aynı olmak zorundaydı. Artış meydana gelmesi imkansız. Yalnızca iki doğru. Cevabımız Bolu. Evet, sorularımız bu şekilde arkadaşlar.